Mı? iki bin yedililer kaç yaşındasınız? iki bin yedililer için bu konu çok önemli, bilginiz olsun. E, Milli Savunma Bakanlığı duyuru yaptı. Duyurusunda dedi ki iki bin yedi doğumlular bir Ocak tarihinden itibaren otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar yoklamasını ve muayenesini yapacaklar. Peki askere ne zaman gidecekler? iki bin yirmi yedi yılında gidecekler. Canlı yayına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Ee, en son videoda iki bin yedilerin ne yapacağı konusunda şey yaptım, siz söyleyin. Video çektim, yayınladım. Videoya yorum yazıp yaşınızı yazın. Lütfen kanalda takip edin. Canlı yayına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Canlı yayını şu anda öneriyor mu, önermiyor mu bilmiyorum tabii ki. Birileri birazdan canlı yayına gelecektir elbette. Ben bu arada suyumdan bir fırt çekeyim. Eski YouTube taktikleri. Bilgiyi vermeden önce şu sudan bir tane içeyim. Şimdi bunu şöyle yapacaksınız. Ya bir dakika kafamı kaşıyım falan diyorlardı. Eski YouTube taktikleri böyleydi. Canlı yayına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? iki bin yediler askere gidiyor. Haberiniz var mı? iki bin yedi doğumlular kaç yaşında? Kubilay Akkaya, hoş geldin paşam. Nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsun? Chat'e bir merhaba yazarsan günaydın yazmış Kubi. En etkin takipçiler. Kubilay Akkaya, Mertcan. Hoş geldin, sefalar getirdin. Aleyküm selam. Kubilaycığım, ben YouTuber'ım yavrum. Ben buraları da bilirim. Her yerleri bilirim. Rahat ol sen. Sen şu beğeni tuşuna basmayı unutma önce. YouTube izleyicisi olarak Kubilay'ım. Evet yeni gelenler. Ne var ne yok. Nasılsınız? İyi misiniz? Bunu TikTok gibi yapmışlar. Uzun zamandır canlı yayın açmıyordum. TikTok gibi ya. Rötuş kapalı, rötuş açık. Rötuş açtık. Dur bakalım. Evet. Cancağızlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Şu tuş neymiş bakalım. Bu tuşa bastığınızda kendinizi Londra'da he, Shorts videosu oluşturmak için de bir şey yapmışlar. Oğlum YouTube'da beni izliyorsun ya. Ne zaman mı geri döneceğiz Kubi? <laughs> Deletme beni. <laughs> Evet yeni gelenler. Beni nereden izliyorsunuz diyeceğim. Kubilay diyecek ki tuvaletten izliyoruz abi. Mertcan hoş geldin. Sefalar getirdin. Mertcan sen nereden izliyorsun beni? Evet yeni gelenler canlı yayına hoş geldiniz. Öncelikle şu like butonunu bir tuşlarsanız, beğeni butonu butonunu çok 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 mutlu olurum. Sonra sorularınıza cevap verebilirim. Evet o bir kişi kesin Kubilay'dır. Beğeni butonuna basan. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Oy oy oy. Ahmet Arslan sen mi bastın abim? Teşekkür ederim. Kubilay basacak yeri bulamıyordur büyük ihtimalle.
Ahmet basmış beğeniye bak. Bir tane beğeni var orada. Yaklaşık bayağı dokuz aydır falan YouTube'da canlı yayın açmıyoruz. Oo, ikinci de oldu. Çok çok teşekkür ederim. Ya kanalın konumunu Amerika Birleşik Devletleri yapmışım. Abi hangi takımlısın? Cimbomluyum abim. Sen hangi takımı tutuyorsun? Hangi takımı tuttuğunuzu yorumlara yazın lütfen, rica ediyorum sizden. Evet, Instagram'dan da Mehmet T V Official. Oradan takip edebilirsiniz. Fenerbahçe, Fenerbahçe akşam bize şakırdattı. Ben de çok şaşırdım. Okan Buruk yedek kaleciyle çıkmış. Yani yedek kaleciyle çıkarsan adama döşerler böyle. <laughs> Bu arada Kubilay da Fenerbahçeli. Olsun abim, sağlık olsun ya, ne olacak? Le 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 le. Evet. Aralık başvuranlar ne zaman gidecek abi? iki bin yirmi altı. Sonuçlar yirmi, sonuçlar ne zaman açıklanacak? Şimdi söylüyorum sana, dur. Bir dakika. Bir dakika dur. Aralıkta başvuranlar ne zaman gidecek? Sonuçlar ne zaman açıklanacak Mertcan? Şimdi söylüyorum kuzum. Şimdi söylüyorum, biraz bekleyin, geliyorum. yirmi dokuz Ocak'ta. Ahmet selam, aleyküm selam, aldım selamını. Mertcan, yirmi dokuz Ocak'ta sonuçlar açıklanacak, haberin olsun. Aralıkta başvuranların sonuçları yirmi dokuz Ocak'ta açıklanacak. Teşekkür ederim kuzum. Evet, Nescafe'miz de geldi. Mertcan hoş geldin abim, sefalar getirdin. Neredesin? İzmir'deyim abim. Nerede olacağım? Evdeyim. Evet. Bundan sonra YouTube'da bol bol canlı yayın açacağız. Karar verdim buna. Canım sıkıldıkça basacağım YouTube'a, canlı yayın açacağım. Evet, yirmi dokuz Ocak'ta Aralık'ta başvuranların sonuçları ne zaman açıklanacak diye merak ediyorsunuz. yirmi dokuz Ocak'ta açıklanacak. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı duyuruya göre. Milli Savunma Bakanlığı'nın duyurularını da takip edin. iki bin altılılar da merak ediyor ne zaman askere gideceğiz diye. iki bin yirmi altıların askerlik sonuçları, yani Şubat celbinin sonuçları, kimlerin ne zaman nereye gideceği yirmi dokuz Ocak'ta. Anladınız mı arkadaşlar? Kubilay, burada bunun muhabbetini mi yapalım şimdi? Abim Dinarlıyım. Afyon Dinarlıyım. Yarı taraf Dinar, yarı taraf İzmir.
Aynı memleketteyiz demiş kardeşim. Sağ olasın Ahmet Aslan. Sen de mi İzmirlisin abi? Dinarlı mısın yoksa? İzmirlisin. Memnun oldum. İzmir'in neresindesin paşam? Evet yeni gelenler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şuradaki ulan var ya adamsın lan. O beğeni tuşuna basan var ya. Dörtte dört yaptı ya beğeniyi. Adamın dibisin sen. Mertcan, sonuçlar yirmi dokuz Ocak'ta açıklanacak. yirmi dokuz Ocak günü E-Devleti'ne gireceksin. Askerliğim sekmesine. Oradan bakacaksın paşam. Milli Savunma Bakanlığı duyurusu bu yönde. Yani yirmi dokuz Ocak sabah saat dokuzda E-Devlet'ten öğreneceksin bunu. Bunun ne zaman açıklanacağını başka kimse söyleyemez sana. Ya durup dururken shorts videosu da hazırlayabiliyormuşuz burada, haberiniz olsun. Vallahi harika bir şey. Çok beğendim bunu. Şu anda bu, bu, bu YouTube'un canlı özelliğini çok beğendim ha. Evet, şurada bir şey tuş daha gelmiş. Tavuk döner, aleykümselam. Nasılsın abim, iyi misin? Tavuk döner. Dönerciler de geldi. on numara beş yıldız oldu. User Android, aleykümselam. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Bu neymiş? Yeşil ekran. Hmm. Şunu koyalım. Heh. Bak, burada yazıyor. Gördün mü Ahmet? Aralıkta başvuranların sonuçları ne zaman açıklanacak yazıyor? yirmi dokuz Ocak'ta diyor abisi. Şubat celbi için. Şöyle tutalım. Bu da çok iyiymiş be. Bayındır'a selam olsun abim. Foçalıyım Ahmet Aslan ben de. Eski Foçalıyım. Evet yeni gelenler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, canlı yayını yedi kişi izliyor ya. Şu beğeniyi bir yedi yedi yapar mısınız? Ya canlı yayına süper teşekkürle. Destek verebilecek olan varsa versin. Katkılarınızı bekliyoruz. Tuncay Kanat. Vay, hoş geldin Tuncay'ım, nasılsın? Ne var ne yok?
Le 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 le. Gençler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kubilay, kesinlikle o beğeniyi sen çekip geri alıyorsundur diye düşünüyorum. Senden başka sivri zekalı yoktur onu çekip alacak kadar. <laughs> Öyle düşünüyorum yani. <laughs> Evet Kubilay'cığım. Sağ olasın Tuncay'ım. Sen nasılsın abi, iyi misin? Ne var ne yok? Bundan sonra YouTube'da canlı yayınlarda olacağız. Bilginiz olsun. Şuralara şöyle bir bakalım. YouTube'a ne özellikler gelmiş diye araştırıyoruz. Şu artı neymiş? Anket başlat. Anket başlatıyorum. Askerliğini yaptın mı? Yaptın mı? Evet, anketi başlattık arkadaşlar. Askerliğini yaptın mı? Şunu da, şunu da şöyle şuraya koy. Yüzümün üstüne geliyor ya. İyiyim Tuncay'ım, ben de iyiyim. beş oyun. Ahmetciğim yaşın kaç paşam? Anket nerede duruyor? Şu anda yüzümün üstünde mi duruyor? Nerede duruyor bilemiyorum. Ahmetciğim büyü de gel be, kurban oldum. <laughs> Cansın. Yüzünün üstünde duruyor. Hmm, kötü bir durum. Buraya sürükleyin diyor. Buraya sürükledik. Ha, şu anda kaldırdık. Yüzümüzün üstünde durması kötü bir şeymiş. Evet yeni gelenler. Canlı yayına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ulan Kubi, kanalın konumu Amerika Birleşik Devletleri'ymiş. Var ya, çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Ben de diyorum videolar niye izlenmiyor diyorum. Amerika'dan bizi kim izlesin anasını satayım. Bizi Türkiye'den izlemeleri lazım. Biz gitmişiz Amerikalılara yayın yapıyormuşuz. Askere nasıl gideceksin diye. Teşekkür ederim dayım. Sağ olasın. Evet. Yeni gelenler. Beğeni tuşuna basarsanız, yayını paylaşırsanız. Ya durun ben de paylaşayım yayını. Yayın ben kendim paylaşmadım. Herkese yayını paylaşırım dedim de. Düzelttim kuzum, düzelttim. İndirdim aşağıya. Evet, şu beğeni sayısını bir... Beğeni sizde burada mı görünüyor? Nerede görünüyor bilmiyorum gerçi ama. Beğeni butonuna basarsanız sevinirim.
yirmi beş Şubat tarihine kadar yazılıyor diyor. Hmm, Tuncay. Tuncay yirmi dokuz Ocak'ta Şubat celbinin yerleri açıklanacak. yirmi dokuz Ocak'ta. Tuncay Kanat. Kardeşine selam söyle. yirmi dokuz Ocak'ta sonuçlar E-Devlet'ten açıklanacak abisi. Bize selam verdi. Teşekkür ediyorum kardeşime. Evet, takip etmeyen varsa bir takip butonunu alırım yani. Takip butonuna bassınlar. Bugünlük bu canlı yayın yeter bence. Hadi TikTok'a geçelim. İşte o, o Şubat celbinde mi gider? yirmi dokuz Ocak'ta belli olacak Tuncay. Anladın mı demek istediğimi? Yani yirmi dokuz Ocak'ta belli olacak. Ötesi yok yani. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoları da beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.